Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak bugün Beylikdüzü Kulübü tesisindeyiz ve inceliyoruz hepsini. Başkanımla ilgili, kupalarla ilgili biraz sohbet edeceğiz. Bize kupalarınızın hikayesini anlatır mısınız?
Bunlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda aldığımız kupalar. Hepsinin ayrı bir anısı var. İyi günü, kötü günü. Yağmurda, çamurda, karda, kışta e, genç kardeşlerimizden hepsinin bu kupaları üzerinde alın teri var. E, ben hepsine teşekkür ediyorum, kutluyorum. Daha bu başlangıç tabii. Pandemiden sonra altyapımız yeni yeni kendini toparlıyor. İnşallah bu önümüzdeki senelerde bu kupalardan daha çok hem kupaları hem futbolcuları BeylikdüzüSpor olarak Türkiye'ye yetiştirip e, milli takımda dünyaya buradan futbolcular göndereceğiz.
Biz birçok yerde kupa görüyoruz zaten. Bunlardan en çok anınız olan hangisidir? Anlatabilir misiniz bize?
Yani şöyle söyleyeyim, bunların e, hepsinde bir anımız var. Yani birbirinden ayırt etmek çok zor.
En, en
Bizim süper amatör ligden bölgesel lig, lige yükseldiğimiz sene aldığımız kupa bizim için çok değerli olanlardan bir tanesi.
Şu an ligde hangi sıradayız?
Bu sene e, bölgesel ligde birinci grupta ikinci sıradayız.
BeylikdüzüSpor Kulübü olarak hedefimiz nedir?
Gönlümüzden geçen üçüncü lige çıkmak. Yani Beylikdüzü tarihinde hiç profesyonellik görmedi. İnşallah bu sene Beylikdüzü halkına bunu yaşatacağız.
Az önce bayanlarla ilgili bir projeniz olduğunu duyduk. Ondan biraz bahseder misiniz?
Yani bölgemizde kadın futbol takımına ilgi oldukça yüksek. E, bu talepler de bize geliyor. E, biz de bunun bir fizibilite çalışmasını yaptık. Yani eğer yetiştirebilirsek bu önümüzdeki Mart ayında, iki bin yirmi dördün Mart ayında üçüncü ligde e, bir kadın futbol takımımız olacak diye e, söyleyebilirim.
Gençlere, yetenekli gençlerimize spora, futbola vermek istediğiniz tavsiye ve mesaj var mı?
E, kardeşlerimiz gelsin burada en iyi şekilde bu tesisi kullansınlar. Buradan faydalansınlar. Biz bu sene altyapıda profesyonelliklere yaklaşık on iki on üç tane çocuk verdik. Bunu daha da ileri götüreceğiz. Yani ben hep iddia ediyorum, bu tesislerde milli takıma muhakkak e, çocuklarımız yetişecek. E, ve dünya çapında da futbolcular bu tesislerde çıkacak. Bundan emin olun.
Peki BeylikdüzüSpor Kulübü olarak e, çocuklarımız, gençlerimiz, bayanlarımız size başvurmak isterse bu tesise mi başvurması gerekiyor?
Tabii burada, burada arkadaşlarımız o konuda yardımcı oluyorlar. Ee, dediğim gibi gelip burada kayıtlarını yaptıkları takdirde işte yaş gruplarına göre sınıflandırıp oradan da e, seçmeler yapıyoruz. A ve B takımlarımız var. Yani her yaş grubunda zaten liglerde mücadele eden ender kulüplerden bir tanesiyiz İstanbul'da.
Ee, İnşallah profesyonel lige çıkarsak bu kardeşlerimiz daha elit liglerde mücadele edecek. Ee, hep beraber başaracağız.
Formalarımızı giydik. Sizdeki beyaz, bendeki lacivert. Bunlardan da biraz bahseder misiniz bize?
Daha önceki e, renklerimiz sarı lacivertti. Evet, ortak rengimiz artık mavi beyaz.
Bizim sayamadığımız kadar kupalarınız var. Ne kadar zamanda oluştu bu şampiyonluklar, kupalar?
Yani tabii bu kulüp bin dokuz yüz doksan yılında kurulmuş bir kulüp. Ee, çeşitli yıllarda işte e, şampiyonluklar edinmiş bir kulüp. Yani hepsinin e, kendine göre bir anısı var. E, o dönemde kulüp başkanlığı yapmış, şimdi rahmetle andığımız kulüp başkanlarımız, gerek futbolcularımız, e, hepsinde alın terili var bunların. Hepsinin anısı var. Hepsinin bir e, güzelliği var. İşte üzüldüğümüz günler, ağladığımız günler, sevindiğimiz günler. Yani tabii e, iki bin on bir iki bin on iki yılında bir final maçımız vardı. E, unutamadığım maçlardan bir tanesiydi. Uzatma dakikalarında e, yediğimiz bir golden Tavşanlı Linyit üçüncü lige çıkmıştı. E, o sene aldığımız kupanın ayrı bir değeri var tabii ki.
Bu fotoğrafta İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem Başkanımızı da görüyoruz burada.
Evet, yani Ekrem Başkanımızı biliyorsunuz. Bu kulüpte e, yöneticilik yapmış, bu kulübe çok büyük emekler vermiş, çok büyük destekler vermiş. E, ve şunu belirtmek istiyorum, Ekrem Bey daha belediye başkanı değilken, yani şu bulunduğumuz bina Ekrem Başkan'ın daha siyasete girmeden önce yaptığı bir binadır. Yani kendisi yaptı. Ben o zamanlara şahidim. E, o süreçten bu yana her zaman kulübümüzün yanında. Sadece bizim de kulübümüzün yanında değil. Yani spora bakış açısını herkes biliyor. E, yani sporun ve sporcunun dostu diyebilirim.
Kulübümüzün tesisinde birçok tanıdık simalar görüyoruz. Siz de şu anki yöneticisiniz. Neler söylemek istersiniz? Bahsetmek istedikleriniz neler?
Yani şunu söylemek isterim. Bu görmüş olduğumuz resimdeki büyüklerimiz, e, hepsinin bu kulübe bir emeği var. E, benden önceki dönemdeki kulüp başkanlarımız, işte şu an aramızda olan var, olmayan var, olmayanları ben rahmetle yad ediyorum. Bu kulübe hepsinin emeği çok büyük. BeylikdüzüSpor Kulübü Başkanı olarak hepsine şükranlarımı sunuyorum.
Başkanım, hep kulüpten, spordan bahsediyoruz. Ama bir yandan da Beylikdüzü halkını hiç konuşmadık. Beylikdüzü halkından neler bekliyorsunuz?
Ben gelip bizi desteklemelerini canı gönülden isterim. Gerçekten çok güzel bir tesisimiz var. E, bu tesisimizde Fair Play ödülü almış bir kulübüz. Ayrıca onu da belirteyim.
E, küfürün olmadığı, sigaranın içilmediği, e, ailelerin geldiği çok güzel bir ortamımız var. Yani bunu e, daha da süsleyebiliriz. Bunu e, Beylikdüzü olarak, ki Beylikdüzü biliyorsunuz birçok şeyde hep öncülük yapmış e, bir ilçe. Bunu da Türkiye'ye yayabiliriz. Yani iyilik bulaşıcıdır. Biz de tribünlerde bunu yapabiliriz. Yani bunun için tüm Beylikdüzü'nü e, maçlarımıza davet ediyorum.
Böyle güzel bir değeri daha güzel bir şekilde görmeleri ve taşımaları gerekiyor bence.
E, tabii ki futbol yani seyirciyle güzel. Yani biz de burada bu mahalleyi, bu ilçeyi temsil ediyoruz. Kendi çocuklarımıza çok büyük değerler veriyoruz ki çocuklarımızın hepsi bu değerleri hak ediyor. Sinerjiye çevirebilirsek Beylikdüzü halkıyla beraber benim demin söylediğim işte bazı hedeflerimiz var. Buna ortak olmaya davet ediyorum ben tüm Beylikdüzü halkını.
Beylikdüzü halkından bahsetmişken Beylikdüzü Komşuları Derneği de var. Bu röportajımız dergide ve bültende yayınlanacak. Evet. Neler söylemek istersiniz? Beylikdüzü Komşuları Derneği ile ilgili neler düşünüyorsunuz? Duygularınızı ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Beylikdüzü Komşular Derneği kurulduğundan bu yana açıkçası çok yakından takip ettiğim bir dernek. Birçok etkinliklerini yakından takip ediyorum. Zaman zaman da bir araya gelip buluşuyoruz. Birbirimizle nasıl desteklerimiz olur onları istişare ediyoruz ve birçok alanda da e, ben başkanımıza, başkanımızın nezdinde tüm yönetimine, tüm üyelerine teşekkür ederim. Çünkü çok büyük etkinliklerde e, çok büyük işler yapıyorlar. Biz Beylikdüzü Spor'u da hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Neredeyse her maçımıza da geliyorlar. Biz çok mutluyuz. İnşallah bu dostane ilişkilerimiz bir ömür boyu sürer.
Sizin de duygularınızı alabilir miyiz?
Tabii ki biz de Beylikdüzü Komşuları Derneği olarak böyle güzel bir tesisi ilçemize kazandıran, çocuklarımıza güzel altyapı hizmetleri veren Sayın Başkanımız Metin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Beylikdüzü'nde bir marka oldukları için, Beylikdüzü'nü Türkiye'ye duyurdukları için canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ve her türlü etkinliğimize yanımızdalar. Beraber güzeliz diyoruz, birlikte güzeliz, birlikte güçlüyüz. Her şey Beylikdüzü için.
Kulübümüzün markalaşma yönünde çalışmaları var mı?
Yani şöyle söyleyebilirim, e, tabii ki var. Yani bunun için bir patent, kırlangıç patentini aldık. E, bugün teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
E, bugün formalarımızda artık bir Adidas, Puma vesaire yerine artık şeyi kullanıyoruz. E, kendi kırlangıç logomuzu kullanıyoruz ki bunun patentini aldık. E, çok güzel bir kulübümüze bir marş yaptırdık. Buradan Ali Altay Bey'e de teşekkür ederim. E, dinlemenizi de tavsiye ediyorum. Kendi semtimize, kendi semtimizin takımına has bir marş yapıldı. E, tabii aşağıda showroomlarımız var. Burada e, kırlangıç yuvasını e, Beylikdüzü Spor'a kazandırdık ki burada e, esnaflarımızı ve tüm halkımızı da oraya davet ediyoruz. Gelip bir şapka, bir kaşkol vesaire alabilirler. E, yani hep birlikte güzeliz.
Hep birlikte güzeliz.
Evet.
Hep birlikte güzeliz.
Beylikdüzü kırlangıçları, mavi beyaz formaları. İnandık bu sene şampiyon biziz, kaldıracağız kupaları. Hey hey hey! Beylikdüzü kırlangıçları, mavi beyaz formaları. İnandık bu sene şampiyon biziz, kaldıracağız kupaları. Hey hey hey! Oo, Beylikdüzü oley! Oo, Beylikdüzü oley! Oo, Beylikdüzü oley! Oo, Beylikdüzü oley!